Şimdi ikinci videodan kaldığımız yerden devam edelim. Canım sana zahmet e, videoya geçmeden önce şuradan bir takibini edersen çok mutlu olurum. O zaman iyi seyirler. Videoya geçerim. Instagram Zowo elli iki takip. Canım ben şimdi şey yapayım. Ee, sen evi yap.
Aga ben, aga ben eve devam edeyim. Dün e, en son evi bıraktık gittik zaten. Evi yapamadım. Dün sen dedin işim gücüm var. Senin yüzünden ev yapamadım.
Aa, videoyu sonlandırdım. La ben bir siktir git ananı sik tövbe estağfurullah. Bak küfür edeceğim bu.
Lan hadi tamam tamam boş yapma.
Ben küfür etmeyen bir insanım.
Hadi gel hadi.
Aslında ben çok iyi bir insanım. Arvadını benim vuruyorlar.
Abi, ben de armadım. Biri bana saldırıyor gel.
Arkadaşıma saldırıyoruz ha. Arvadını siktiklerim.
Aga gel. İkili bir aga ikiye bir aga ikiye bir geliyorlar. Of adam ellerinden öperim. İyi ki varsın be.
Lol ben çıkayım hele burada. Burada bir cenabetlik var.
Aga sağa sola meşale koy. Meşalede korkuyorlar.
Evet tamam bu arada yeter. Ee, şimdi şey yapacağım. Ee, neydi onun adı ya? Şey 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 canım.
Aga bak eve devam et.
Ee, evet arkadaşlar şimdi şey yapacağım kanka.
Sen kapat.
Neydi onun adı ya? Kazma. Sana şey lazım ya.
Tamam.
Ben bir taş topla. Abi o gece oluyor. Boku yedik. Aa bende bir tane yün var. Neyse gece devam edeceğiz artık. Meşale koyarak devam edeceğiz videomuza kadar.
Tamam aga. Aga ben şey, e, ben ev yapmaya devam ediyorum. Sen kafana göre takıl.
Hı hı, tamam.
Aga meşale varmış. Burada gel şu evin etrafına sağ sola yanına yere meşale koy da ışık yapsın eve.
Tamam. Ben
The dreamers finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives could never hold me down. Lost love, speed away.
Orada ben eve doğru kaçıyorum.
Gel eve doğru gel gel. Eve doğru gel bir şey yapamazlar gel. Ev suyun üstünde ya.
Evin üstündeyim ya, aynen ben evin üstündeyim. Ben
Gel dur, ev suyun üstünde bir şey yapamazlar gel.
senin ben yalanını sikeyim.
Bravo. Ne yapıyorsun lan? Aga bu kadar dur.
Yes yes hadi.
Ne yapıyorsun orada?
Hele bir daha yap, <laughs> bir daha yap el salla.
Hadi bak bak. Dur dur el salayım dur.
<laughs>
Oo. Aga orada ne yapıyorsun orada?
Bu ne?
Gel gel buraya gel.
Oros e,
Aha.
Vallahi ben neyim? Ama meşale koydum. A Ananı sikim düşeyim zannettim. Neyse e, meşale koyalım. Tam siktir. Aa beni bir salın, benim kendimi Hazreti şey neydi ya onun adı? Bak elektrik şok veririm. Uzak durun benden. Oğlum hadi. Aha sabah oluyor la. Tamam sabah oluyor. Tamam. Kaldığımız yerden devam edelim. Şu or, e, şu zombiler bir salarsa bize iyice bir sabah olsun gelelim biz arkadaşlar.
Aga senden bir olacak ya.
Ne?
Zowo.
Heh.
Senden bir olacak.
Ne?
Bana deli gibi kum kaz, cam yap. İşim, çok cam lazım bana.
Kafamı görüyor musun? Kafa salla bir. <laughs>
Bak. He. Bana deli gibi kum kaz lan. Kum kaz lan bana. Çabuk lan.
Tamam abi.
Yürü köle.
Tamam. Seni de siker.
Dur. O. Dön arkanı dön arkanı. Arka, arka. <laughs>
Ne oluyor lan? Ananı sik.
Ya aga şaka da amına koyayım. Yapma şunları ya. Bebeğim ama yapma. Vallahi yapma ya.
Şu an elime hiçbir şey sürmedim. Yemin ederim elim buram hiç kımıldatmadım.
Aga önemli değil amına koyayım.
<laughs>
Malzemeler sikiliyor nasıl malzemeler gidiyor. Canım ona yanıyor. Aa burada cadı var amına koyayım yine beni sikecek, ben kaçıyorum. Bay bay.
Neyse ben gideyim de kazayım ya.
Hadi kum. Bir sürü cam lazım. Acayip deli gibi cam lazım.
Ben sana iyi kazacağım, bekle kömür.
İbo benim, İbo benim yaramı yesin. Yaramı yesin. Yaram, yaramı yesin. Yaramı yesin, yaram yesin. Yaramı yesin. Yaramı yesin.
Abi öldür bunları.
Aga sen oralara bana...
Öldür abi. Abi bunları öldür. Pardon kazarak. Ananı sikeyim. Öldüm. Orospunun oğlu. Anası orospu sikişken.
Aga ya, aga şu oyunu barıştı modu al ya.
Yok kanka ya.
Aga canavarlar gibi sikiyor öyle diyor sen.
Anan topladı değil mi orospu çocuğu bunları?
Lan örümcek benim hayallerimle oynama ya. Örümcek gibi senin amına koyacağım ha.
Kanka senin ben yapacağın evi sikim ya. Evi yap evi.
Aga taş, taş topluyorum. Ev yapmak için taş lazım bana, taşı, taş topluyorum şu an.
Taş var ya oğlum bende altmış sekiz tane, ben evin duvarlarını döşeyim mi?
Yok duvarlara şeyle düşeceğim ben, bırak. Duvarlara camla düşeceğim.
Tamam o zaman ben yanları düz şey yapayım. Duvar yapayım, şey yapayım.
Ha.
Tamam mı?
Aga sen o cam temiz, camları sen düşeceksin zaten. Camlara karışmayacağım ben, sen düşeceksin camları.
Yo ben şey yapıyorum, şu yanları duvarlarını kapatıyorum. Bir tane. Ayak, ayaklarını yapıyorum ya, kolonlarını yapıyorum, kolonlarını.
Ama çerçeve yapmak lazım ha.
Bak onları yap. Ben de binaya çerçeve yapacağım.
Ko
Çerçeveden sonra sen gel camları düşeceksin.
Tamam. Kanka bir tane daha çekmemiz yok mu? altı tane video kapatak sonra.
Tamam.
Yarın da benim yarım saat işim var.
Tamam. Kolları.
Bence bir tane bir tane daha kolon düşürelim buraya ortalara.
Şimdi aga sen git.
Ne dersin?
Ne?
Sen bilmiyorum, bir şey demek yok.
Ortalarını ne yapalım bak.
Efendim?
Ortalarını ne yapacağız? Ben dur çerçeve yapacağım binaya bak çerçeve.
Tamam ben gideyim şey yapayım.
Bak çerçeve böyle çık. Cam,
Cam falan yapayım.
cam çerçevesi yapacağım ki camları koyarken şey olmasın. Çirkin durmasın hep.
Tamam hemen camları fırlıyorum.
Tamam.
Midem çok... Ananı sikim, benim niye midem bulanıyor?
Aga ikinci katı yapacağım daha. İkinci kat yapacağım. O yüzden merdiven merdiven de koyacağız. Şu duvarı şu duvarı tam kaplayacağım.
Of kanka ben çok kötüyüm ya. Ananı sikeyim. Ah. Midem çok kötü. Böyle kusacağım.
Emin misin?
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay yap lan Cano.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Neredesin lan?
Bay bay. Evi bu arada yaptık, biz daha yapıyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Sizi siz seviyoruz.
Hadi bay bay.